Günaydın hepinize yeni yıldan, iki bin yirmi altı <laughs> model sıfır bir yıldan herkese günaydın sevgili dostlar. Kısaca e, sabah şöyle bir, e, biraz geç bir saat tabii ki, sabah kahvaltısı, öğle yemeği arası bir şeyler hazırlıyoruz. E, işte sosis, salam ya da bu tip böyle atıştırmalıkları aslında her gün yapmıyoruz. Senede bir defa, iki defa, hadi bilemediniz üç defa, hani böyle keyif olsun diye e, bu tip e, gıdaları hani bu yeni yıla özel kendimize hafif böyle bir e, nasıl diyeyim, şımartmak, belki kendimize böyle bir farklı bir e, <laughs> ağız tadı yaratmak için bugüne özel farklı bir konseptle güne başladık. iki bin yirmi altıya girdik. Bu tarafta da biraz şöyle göstereyim efendim, tost ekmeklerimiz var. Onlar da hemen hemen olmuş gibi aslında, fazla da yakmadan. Biraz şurada patates kızartmamız var. Burada tostlarımız var. Ee, yeni yıla girdik. iki bin yirmi beşi e, uğurladık. iki bin yirmi altıya hoş geldin dedik. Her şey inşallah iyilik, güzellik getirsin. İnşallah öncelikle sağlık getirsin herkese, hepimize. Sonra yaşadığımız ülkeye, coğrafyaya e, huzur getirsin. E, refah getirsin. Bir kere ekonomik rahatlık getirsin. E, kimse aç açıkta kalmasın. Ama ben bunu yani bir kere daha samimiyetle söylüyorum. Kendi insanım için <laughs> söylüyorum. Her tabii ülkenin insanı da kendi coğrafyasında huzurla yaşasın tabii ki. Onlar da huzurlu, mutlu olsun ama herkes biz kendi coğrafyamızda yaşıyorsak, yaşamaya çalışıyorsak onlar da kendi coğrafyalarında sağlıkla, barışla, huzurla yaşasınlar. Artık bizim çünkü çok fazla kendimiz dışında birilerine yetebilecek gücümüz zayıflıyor. O yüzden de ekonomimiz biraz zora giriyor. Ekonomiyi geçiyorum, doğa bile zaten zorlanıyor. Su, su kaynakları kendi nüfusumuzun dışındaki bu kadar sayıya yetmez hale geliyor. Yani bir iki bin yirmi altıdan bu tip şeyler bekliyoruz. <laughs> E, doğa nefes alsın, doğayı insan e, <laughs> insan artık rahat bıraksın. E, biraz huzur içinde bıraksın. Of of of. Şöyle görüyorsunuz. <laughs> Tostlarımız da hazır. Biraz patates kızartmamız var. Bu devamı e, öbür tarafta arkadaşlar. Şöyle tabakta biraz gösteriyorum. Şu arkada çayımız hazır. Tostlarımız da şöyle çıkmış. Dediğim gibi herkes kendi e, mekanında, hani derler ya mekanın sahibi geldi. Biz kendi mekanımızda, onlar kendi mekanında. E, herkes kendine yetebilecek kadar ama iyilik artsın, insanlık artsın bir kere, vicdan ve merhamet artsın, adalet artsın. Adaletin olmadığı yerde e, çok e, huzur olmaz, refah olmaz, iyilik olmaz, insanlık olmaz. iki bin yirmi altıda herkese selamlar, sevgiler, iyilik.